Toplumsal yargılar, gelenekler, sonu gelmeyen bekleyişler ve bir türlü gelemeyen nikah memuru. Evet, bu haftada Sanatsız Olmaz programında Yılın Düğünü tiyatro oyununun ekibini konuk ettik. Bir de oyunu onlardan dinleyelim.
Ben Ersin Arıcı, Şanlıurfa doğumluyum. iki bin dokuzda İstanbul Ticaret Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünü kazanarak buraya geldim. Çok güzel bir üniversite hayatı geçirdim. Bu üniversite hayatında tiyatro ile tanıştım ve serüvenim o zaman başladı.
Senem Erdoğan, İzmirliyim kendim. Kendim ama. <laughs> seksen iki doğumluyum. Ortaokuldan beri tiyatroyla uğraşıyorum. İlk eğitimimi de zaten ortaokulda almaya başladım. Hürriyet Çocuk'la. Ondan sonra devam eden ve bitmeyen bir tiyatro hayatım olmaya başladı. Hala da gördüğünüz gibi devam ediyorum.
Kayhan Binnetoğlu ismim. seksen yedi doğumluyum. Aşağı yukarı on beş on altı yıldır tiyatro mesleğiyle uğraşıyorum. E, ana dalım oyunculuk ama onun yanında yazarlık ve yönetmenlik de yapmaya çalışıyorum kendi içimde. Tabii bu tanıtım mesleki oluyor biraz da, yani işte kısa filmler çekiyoruz, oynuyoruz, yazıyoruz, yönetiyoruz.
İlk oyunculuk deneyimim dokuz yaşında yirmi üç Nisan gösterisinde Kafkas dansıyla başladı aslında sahneye ilk çıkmam. Onun haricinde iki bin on bir yılında bir sinema filmiyle aslında sinema ve dizi diyelim, orayı ayrı tutalım. Orada başladım iki bin on bir yılında. iki bin on bir yılının yine sonlarında da İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde tiyatro kulübünde Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaç oyunuyla, bekçi karakteriyle tiyatro hayatına başladım ben.
Orta birdeydim. Şimdi okullu olduk diye bir oyun getirdi Kemal Aygen, Hürriyet Çocuğu'nun kurucularından. Ayrıyetten de benim sınıf arkadaşımın babasıydı kendisi. İşte bir küçük bir eleme, işte okuma falan yaptırdılar. Ondan sonra seçti beni. Bir sınıf arkadaşımın annesi olarak rol aldım. İlk deneyimim odur.
Ben ilkokul birde Nasrettin Hoca olmuştum. Bu bir deneyim sayılır mı bilmiyorum ama normal lisede, lise birde yanlış hatırlamıyorsam birdeydi. Okuldan kaçmak için, yani derslerden kaçmak için bin bir şey denedim. Tiyatroda kalıcı oldum. İlk lise tiyatrosunda başladım denilebilir. Bizde şöyle bir şey var tabii. Lise tiyatrosundayken ben sadece okul içinde değil dışarıda da oynuyorduk. O yüzden ilk onu söyleyebilirim herhalde lise birde.
Bir kere bizde takıları düğünden sonra kız tarafı alır.
Neden birden fazla kişi olmayalım sorusuyla aslında ben buraya geldim. Bu da nasıl olur? Evet, biz kendi içimizde bu arada birden fazla karakterleriz. Biz kendi içimizde birden fazla insanlarız ama bunu dışarıya vermek ve o insanları anlayabilmek yolunda nasıl olabilir dedim. Oyunculuk dedim. Yani ben oyunculukla bunu yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Ben bir işte katili oynayabilirim. Onun hangi duyguyla oraya gele, gelebildiğini, hangi duyguyla bir kişinin, bir canlının canına kastettiği duygusunu bunu oynayarak, gözlemleyerek, okuyarak bunu hayata geçirebilirim. Bastırılmış duygulardır. Hepimizin içinde olan bastırılmış duyguları bu şekilde dışarıya vurabilirim. Burada da işte yaptığın gözlemler, okuduğun kitaplar, duyduğun hikayeler, bunları hayal etmenle kendi içinde nasıl olmuşunu tartışarak sahnede, tiyatro sahnesinde, televizyonda, sette, orada burada icra ederek gerçekleştiriyorsun.
Neden tiyatro? Açıkçası bilmiyorum. Tiyatro sahnesinde ya şöyle şey değil yani, ah tiyatro olmasaydı acaba nice olurdu benim halim.
<laughs> Halim.
Bunun için yaratıldım. üç yaşında çıkıp çıkıp oynardım aileme falan. Öyle şeylerim yok yani ben ha şu ya ben mesela çok uzun süredir bu işi yaptığım için artık bir iş yapacağım, yapabileceğimi düşünmüyorum.
Süleyman Demirel taklidiyle.
Çünkü bilmiyorum. Başka bir iş elimden gelmiyor yani. Geleni bu, bu da kendimce kadar geliyor. Ama tiyatroyu seviyorum. Sebebini de bilmiyorum.
Neden tiyatro? Sevdiğimiz için yani. Zaten sevmediğin bir işi, özellikle tiyatroyu yapamazsın. Yani deli işi deriz biz buna kendi aramızda. Gerçekten birazcık biz, biz sanatçılar kendi aramızda biraz e, deli işi deriz buna.
Ya biz sanatçılar buna biraz deli işi.
Seviyoruz, sevdiğimiz işi yapıyoruz. Sinema mı, dizi mi, tiyatro mu derse zaten onun cevabı çok bellidir. E, tabii ki dizi, çünkü çok para var. <laughs>
Bir senaryo geliyor. İlk başta senaryonun hikayesine bakıyoruz. Neyi anlatıyoruz? Amacımız ne bu hikayede? İnsanlara neyi anlatmaya çalışıyoruz? La başlıyor aslında serüven. Sonra benim neyi canlandıracağım, neye hayat vereceğim konusuna geldiğinde de ben birincisi o karakteri okuduğumda bir şeyler hissedebiliyor muyum? İlk başta buraya bakıyorum. Sonra bu karakterin bu hikayedeki önemine bakıyorum, yerine bakıyorum, dengesine bakıyorum. Ve bunlar benim hoşuma gidiyorsa o işi kabul ediyor ve oynamaya başlıyoruz. Yani anlaşıyoruz, oynuyoruz. Buraya hazırlık aşamasında da ben müzikle hazırlanmayı seviyorum. Oynadığım işlerde aslında bunu çok sonradan keşfettim. Avlu dizisinde oynarken o karakteri ben müzikle çıkardım. Sete giderken dinlediğim birkaç müzik beni o karaktere getirdi. Daha çok o karakterle iç içe geçmemi sağladı. Sonra şunu fark ettim. Her karakterin bir müzik zevkinin olması gerekiyor. Müzikle bağdaştırıyorum. Kokularla bağdaştırıyorum. Ben her karakter için farklı bir koku seçiyorum. Bazen gidip beş liraya iğrenç koku alıyorum. Çünkü o karakter o kokuyu sıkar ve koku insana farklı bir duygu getirir. Ona inanıyorum. Onun için kokularla çalışıyorum, müzikle çalışıyorum. Ezber dediğin olayı ben sahnenin ve hikayenin mantığından yola çıkarak yapıyorum. Bu da aslında ezberden ziyade yaşama durumuna geliyor. Yani ben aslında ezber yapmıyorum. Ben o hikayenin mantığını oturtuyorum.
Mevlütlü olacak dedi Hayır beyefendiciğim, düğünlü olacak dedik. Hayır hanımefendi. Biz mevlütlü olacak dedik. Hayır arkadaşlar, çünkü benim abdestim yok.
Bana layık gördükleri rolü, yani teksti alıyorum önce, defalarca okuyorum. Daha sonra içselleştiriyorum. Aslında daha çok benim çıkarttığım tiplemeler ya da karakterler gözlemlediğim, yani yaşayan, gözlemlediğim insanlardan aldıklarım. İnanılmaz derecede bir böyle şeyim vardır yani. Hep bakarım. Sürekli incelerim. İnsanların hal ve hareketlerini, beden hareketlerini, ne bileyim karakterlerini sürekli incelerim. Ve aslında karaktere çalışmak için çok yoğun bir çaba harcamıyorum. Bende vardır. Muhakkak bir yerde kafamın altında o insan yaşıyordur bende. Ve oradan ufak ufak çalarak ve onu köpürterek hazırlanıyorum. Var olan bir şeydir yani muhakkak.
Ben nasıl hazırlanıyorum? Ben oynadığım oyuna göre aslında değişiyor. Biraz oyun seçerim ben. Eğer oynadığım oyun oyunculuk olarak beni gerçekten zorlayacağını düşündüğüm bir oyunsa, daha önce benzerine vesairesine oynamadığım bir karakterse ha, hakikaten böyle kapanıp çalışıyorum. Çok daha inceliklerini arayıp bulmaya çalışıyorum. Ama öyle çok beni zorlamayacak bir oyunsa, bir karakterse, yani ezberimi yapıyorum. Zaten bir prova süreci geçiriyoruz aşağı yukarı yirmi beş otuz prova arası. Bazen bu yüz yirmiye kadar çıkabiliyor.
Beş ay prova alıyoruz.
Ama genelde <laughs> yirmi beş otuz provada tamam oluyor. O yirmi beş otuz provada zaten biraz yönetmenin ne istediğini anlayarak, biraz kendim ekleyerek, biraz oyuncularla ki olan iletişimim, onların bana hissettirdikleri, onlara gösterdiğim reaksiyon vesaire öyle çıkıyor. Ama genel olarak öyle çok aman aman ay Allah'ım şöyle hazırlanıyorum falan diyemem. Dediğim gibi ya beni çok zorlayacak bir karakter olduğu zaman hakikaten öyle değişik kafalara giriyorum.
Bu oyun başlamadan önce oyunumuzun hem yazarı hem yönetmeni hem de oyuncusu Fahrettin Eren. Bu oyunu yazarken aradı bir gün beni, dedi ki ya böyle böyle bir oyun yazıyorum ve şantör karakteri var. Burada da seni düşünerek yazıyorum falan. Ben de o sırada başka bir dizideydim. Bir de başka bir oyunum vardı. Ayşen Hoca ile, Ayşen Gruda ile bir oyunda oynuyordum. Bir de aynı zamanda eski kocası Yılmaz Gruda ile de bir oyunun provasındaydım. Bu oyunun şeyini söylediğinde bana yoğunluğumdan dolayı ve diziden de dolayı yapamam dedim. Şantörü oynamam gerektiğini söyledi. Sonra gel zaman git zaman uzun bir süreden sonra oyunda damadı oynayan arkadaşımızın bir rahatsızlığı oldu. Onun yerine geldim ben buraya. Damat karakterini canlandırıyordum. Onu bir süre oynadım. Daha sonra o geri gelince bu oyunda şantörü oynamak zorunda kaldım. Bugün şantörü oynadım ama aslında damadı oynuyordum.
Bu oyunda kaynana rolündeyim. Yani benim bir oğlum var. Oğlumu evlendiriyorum. Kayseriliyim değil mi? Kayserili miyim ben? Bir şive yapıyorum ama
<laughs> Öyle şey henüz yok. İç Anadolu karması.
<laughs> topladım ben o şiveleri. Fazla işte gözlem yapınca Kayseri diye. Yine bu var olan bir insan aslında. Yani muhakkak e, hayatınızın bir köşesinde böyle bir insanla ya karşılaşmışsınızdır ya da birilerinden duymuşsunuzdur muhakkak. Hırslı, fesat. <laughs>
Estağfurullah.
Ya böyle saldırgan, işte oğlumcu. O öyle bir tipim. Yani çok sevimli bir karakter değilim aslına bakarsanız.
Erkek olarak bayan karakter oynuyorum. Bu da benim hayatımda ilk defa oluyor. Daha önce bir bayan karakter oynamamıştım. Ben okuma provalarında bir oyuncuyu markelerken, aslında ben bu oyunu oynamayacaktım. Markelerken oyun e, okuma provalarında çok eğlendiğimizin farkına vararak arkadaşlar bu karakteri, bu tipi bana iteledi aslında. Ben aslında böyle bir planım yok. Bu nasıl? Yani çok tip dediğim gibi tip olduğu için çok genel hatlarıyla anlatayım. Sonradan görme. Aslında çok böyle ağzı bozuk, toplum tarafından çok böyle onaylanmayan tipler ama işte zenginliğin arkasında insanlara tepeden bakmaya çalışan, öyleymiş gibi davranan bir kadın aslında.
Ne olur evlenme bu karıyla, bak bana, bana hırp dedi. Ağzını topla! O benim kardeşim bir kere.
Yavrum, yavrum sen dur. Sen bizim son kozumuzsun.
Yani şu an görüştüğümüz işler var. Onun haricinde kendi yazdığım üç tane kısa film var. Onları hayata geçirmek istiyorum. Şimdi yeni bir mini dizi şeyine başladım yazmaya. Bir hikaye vardı kafamda. Onu hayata geçirmek istedim. Onu yazmaya başladım. Bir de aklımda kalan bir oyun var. Daha doğrusu aklımda kalan bir hikaye var. O hikayeyi oyunlaştırıp oynamayı çok istiyorum. Bakalım eğer nasip olursa öyle bir şey yapabilirim.
Ben ikisinin arasında herhangi bir fark olduğunu düşünmüyorum. Yani ben o dizi oyunculuğu, tiyatro oyunculuğu, şu oyunculuğu, bu oyunculuğu, oyuncu oyuncudur. Oyuncu çıkar yerine göre oynar ve iner. Ben ikisinin arasındaki o ayrıma katılmıyorum açıkçası. Bu tabii şahsi olarak.
Yani oyunculuk olarak fark, hani dizi oyunculuğu, tiyatro oyunculuğu. Oyunculuk adına evet fark yok. Yönetmenlere göre bence biraz fark var. Yani ben şu anda burada oynadığım gibi sanırım kamera karşısında oynayamam. <laughs> Ağzımı ayıra ayıra, değil mi? Onlar daha farklı bir e, oyunculuk tarzı istiyorlar. E mesela pek öyle alt tavanında çok böyle tiyatro oynamış oyuncuları da hatta şey yapmıyorlar. Tiyatroda mı oynamış? Ama büyük oynar o şimdi. Bizi uğraştırır. Sanırım hitap etmiyoruz onlara. <laughs>
Others.
The Others'ız biz, hitap etmiyoruz.
Bunları söylemek benim haddime düşer mi onu da bilmiyorum ama sinemada şöyle bir şey var benim kendimce gördüğüm. Türk sinemasında iki şey var. Bir, çok fazla çekilen komedi filmleri, bir de az sayıda çekilen sanat filmleri diye kategorize ediliyor. O, bunların ortasında yapılan işte romantik komediler, şunlar bunlar falan. Yani onlar çok varlık gösteremiyorlar diye düşünüyorum. Komedilerde son yıllarda çok fazla, yani televizyonlarda skeçler, işte televizyonlarda sürekli komedi filmleri, sinemalarda sürekli komedi filmleri, komedi filmleri, komedi filmleri. Ama mesela on tane komedi filminden gerçekten kaç tanesi kaliteli bilmiyorum. Bunu işin erbapları oturup konuşması gerekiyor. Bence o kadar da aman aman da kaliteli işler çıkıyor diyemem. Tiyatrodaysa durum biraz daha kötü. Ben bu işin içinde olmama rağmen yani inanın o kadar az oyun izliyorum ki maalesef. Çünkü on oyun izliyorsam dokuzu çok kötü oluyor. Ya bunu da kötülemek için söylemiyorum tabii ki de. İyi oyunlar elbette ki var ama Maalesef çok nadir denk geliyoruz iyi oyunlara. Ben bu arada bir seyirci olarak konuşuyorum tabii ki de şu an. Oyuncu olarak da mümkün olduğunca gerçekten içime sinen, izleyenin de izledikten sonra iyi bir şekilde ayrılacağı oyunları tercih etmeye çalışıyorum. Yani komedi bizde şey, sokakta falan zaten var. Böyle şey derler ya, komedi bizim atasporumuz diye. Hakikaten öyle. Yani sokak sahne ve perdeden çok daha komik diye düşünüyorum. Yani düzenli olarak takip ettiğim yönetmenler yok ama sevdiğim yönetmenler var. Ama biraz daha sinema ağırlıklı, yani yönetmenleri sinema sanatında daha çok takip ediyorum. Tiyatroda takip ettiğim yönetmen aman aman yok. Tabii bu yönetmenlerin kötü olduğundan dolayı değil. Yani benim ilgi alanım yönetmenlik bazında sinema tarafında olduğu için.
Bu keyifli sohbet için Yılın Düğünü ekibine çok teşekkür ediyoruz. Eğer siz de sanatsız olmaz diyenlerdenseniz bizi takipte kalın.